İyi günler çocuklarım. 4. sınıflar matematik dersindeyiz. Çarpma ve bölme arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. Zaten çarpma ile bölme birbirinin tersidir. Ezgi, bölme çarpma işlemleri arasındaki ilişkiyi fark ettin mi diye soruyor. Evet Emre. Bölme işleminde sağlama yaparken çarpma işlemini kullanarak kullandık. Çarpma işlemini sağlama yaparken de bölme işlemini kullandık diyor. Şimdi bununla ilgili çalışma yapacağız. Birebir yaptıracağım çoğunu. Zaten çok da uzun bir konu değil. 2 sayfalık bir yer ayırmışlar. Hemen onu ne yapalım? Yapalım diyorum. Hemen şurada bir anlatayım size. Şimdi çarpma işleminde diyor ki birinci çarpanımız 5 olsun, ikincisi 20 olsun. Çarptığımız zaman 100 buluruz diyor. 5 kere 2 10. Bir tane 0 var. Koydum yanına. Bölme işleminde diyor 100'ü diyor. Bölünen 100. 20'ye bölersem sonuç 5 olur diyor. Ya da diyor 100'ü diyor 5'e bölersem yine sonuç 20 olur diyor. Yani her halükarda bize ne yapıyor? Diğerini vermiş oluyor. Zaten sağlam yaparken de biz bunu kullanmıştık. Hemen burada bir bilgi bulutumuz var. Bilgi bulutumuzu mutlaka ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Bölme ve çarpma işlemleri arasındaki bir ilişki vardır. Bu ilişkiden yararlanarak bölme ve çarpma işlemlerinin doğruluğunu kontrol edebiliriz diyor. Yani ikisininkini de yapabiliriz diyor. Biz şimdi tabii ki işlem üzerinde yapacağız. Yine bazılarını ben yaptım. Bazılarını da beraber yapacağız. Şimdi baştaki biraz bazıları önemli olduğu için özellikle onları bıraktım. Diğerlerini de beraber ne yapacağız? Yapacağız. Şimdi ilk olarak bölme işlemlerini yapacağız. Sonra da çarpma işlemini yaparak kontrol yapacağız. Şimdi ilk olarak başlıyoruz. Dikkatlice dinleyelim. 6'da 3 kaç defa? Bakın 6'da arıyorum. Onun için 6'nın içinde 3 2 defa var. 2 kere 3 6 etti. Çıkarıyorum 0. Şimdi burası 0 çıktı. Buradan bir tane 0 indim. 0 indiğim zaman 0'ın içinde 3 var mı? Yok. O zaman ne yapıyorum? Ben buraya bir tane 0 ekliyorum. Bakın bu bölmenin püf noktası. Bunu bileceksiniz. Ezberleyin isterseniz. Yani bir tane indirdim sayıyı 0 ettikten sonra bir sayı daha indirip de yine arayamıyorsam, üçüncü sayıyı indirmek zorunda kalıyorsam o zaman ne yapıyorum? Hemen buraya bir tane 0 ekliyorum. Hemen 9'u indirdim aşağıya. 9'da 3, 3 kere, 3 kere 3, 9. Çıkarıyorum. 0 kaldı. 3'ü aşağı indirdim. 3'te 3. 1 kere 1 kere 3. 3 dedik, çıkardık. 0 kaldı. Sonucumuz bu. 2031. Şimdi 2031'i ben neyle çarpacağım? 3 ile çarparsam bana bu sayıyı vermek zorunda. Yapalım işlemimizi. 3 kere 1 3, 3 kere 3 9, 3 kere 0 0, 3 kere 2 6. Gördüğünüz gibi aynı sayıyı ne yaptı? Bize vermiş oldu. Burası daha kolay. Bakın 50 binde 1000'i arayın diyor. Ne öğrenmiştik biz? Kısa yoldan bölme işlemini öğrenmiştik. Burada kaç tane sıfır var? 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane sıfırı götürdü. Geriye ne kaldı? Burada 50'ye 1 kaldı. 50'de 1, Bu şekilde de yapabiliriz. 50'de 1 50 kere. 50 kere 1 50 dedim. Çıkardım 0 ya da 5'te 1 5 kere 5 kere 1 5 çıkardım. Buradaki 0'ı da aldım buraya koymuş oldum. Böylelikle bu şekilde de ne yapabilirim? Yapabilirim. 50 ile de 1000'i çarparsam 5 kere 1 5. 1, 2, 3, 4. Bu da kısa yoldan çarpma işlemini tekrarlamış olduk. Şimdi buraya bakıyoruz. Yeni bir sayımız var. Bu yan yana yapmış. Tabii biz bunu yan yana çözmemiz zor olduğu için ben şuraya yazıyorum. 6'ya bölünecek diyorum. Hemen bölme işlemine başlıyorum. 8'de 6 bir kere. 1 kere 6 6. Çıkardım 2 kaldı. 2'de 6 yok. Doğru gidiyorum demektir. 6'yı indirdim aşağıya. 26 yaptı. 26'da 6. 6 kere 4 24 biliyorsunuz. 4 kere verdim. 4 kere 6 kere 4 24. Çıkarıyorum. 2 kaldı. Şimdi 2'de yok. Doğru. Şimdi buradaki dördüncü sayıyı indirdim. 24'te 4 kere diyorum. 4 kere 4 24. Çıkardım. 0 0 kaldı. Burada 144 sayısını bulmuş oldum. 144 ile 6'yı çarptığım zaman bana tekrar bu baştaki bölünen sayıyı vermesi lazım. Eğer işlemi doğru yaptıysak tabii ki. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 4 24, elde var 2 de elde vardı. 26'nın 6'sı elde var 2. 6 kere 1 6, 2 de eldemiz vardı. 8 etti 864. Bakın yine aynı sayıyı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi şunu da size anlatarak geçeceğim. Diğerini ben yapacağım. 132'de 11 arıyorum. 132'de 11. Önce 1'de 11 yok. 13'te 11 arıyorum. 13'te 11 bir kere. 1 kere 11 11 çıkardım. 2 kaldı. 2'de 11 yok. Doğru gidiyorum. 2'yi indirdim aşağıya. 22 yaptı. 22'de 11 2 kere. 2 kere 11 22 çıkar 0 0. 11 ile de 12'yi çarptım. 2 kere 1 2, 2 kere 1 2, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Topladım. 2, 3 ve 1 olarak çıktı. 132'yi bulmuş oldum. Şimdi geldik yine bu sayıya. 3542 7'ye böleceğiz. Bunlar biraz zor. Onun için bunları ben yapıyorum. Özellikle bunları bıraktım ki anlatayım size diye. 3'te 7 yok. O zaman 35'te 7'yi arıyorum. 7 kere 5 35 olduğunu biliyorum zaten. 7 kere 5 35 diyorum. Çıkarıyorum. 0 0 yaptı. Bakın gördüğünüz gibi. Peki burayı 0 0 yaptım. Bunu da indirdim bakın. Yine yok. O zaman ne yapıyordum ben buraya? 1 0 ekliyordum. Şimdi 4'te de 7 yok. Onun için 2'yi de indirdim. 42 etti. 42'de 7. 6 kere 7 42 idi. Evet, 6 kere 7 42 diyorum. Çıkarıyorum. 0 0. 506 buldum. Acaba işlemi doğru yaptım mı? Burada ne yapacağım? 506 ile 7'yi çarparak bulabilirim.
6 kere de 42 ediyor. Elde var 4. 7 kere 0 0 4 elde. 7 kere 5 35 etti. Bakın 3542 sayısını tekrar bulmuş oldum. Burada da bir tane 0 birini götürdü. Geriye kalanı da 20 binde mesela 2000'de 1 2000 kere var diyoruz. Bir kere de. Hemen 2000'den 20 çarpınca da 1'i 2000 ediyor. Çıkarıyorum 0 0 0 ediyor. Burada da 2000'den 10'u çarptım. Kısa yoldan çarpayım. 2 kere 1 2. 1 2 3 4. 1 2 3 4 tane 0 var. Burada dikkat edin sıfırları doğru sayıp yerleştirmeye. Evet, devam ediyoruz. İkinci bir etkinlik yapmış. Bu sefer çarpma işlemini vermiş. Bizden bölme işlemini yapmamızı istiyor. Yine birkaç tanesini ben bıraktım. Beraber yapalım diye. İki tanesini de yaptım ki çok zamanımızı almasın diye siz durdurup videoları yapabilirsiniz. Yine kısa yoldan çarpayım diyorum. Sıfırı görmezden geliyorum. Sanki burada sadece 3 varmış gibi davranıyorum. 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 3 9, 2 de elde 11. 11'in 1'i elde var 1. 3 kere 2 6, bir de elde 7. Sıfırımı şimdi ekliyorum buraya. 7110 yaptı sayımız. Şimdi 7110'u böleceğim ben. Kaça böleceğim? 30'a böleceğim. Aynı sayıyı bulursam hemen ne yapacağım? Bulmuş olacağım. Şimdi bakın burada bir sıfır var. Bu sıfır, bu sıfırı götürdü diyorum. Böylelikle kısa yoldan yapmış oluyorum. 7'de 3'ü arıyorum. Daha kolay olacak. 7'de 3 2 kere. 2 kere 3 6. Çıkarıyorum, 7'nin altına yazdım. Bak çünkü 7'de aradığım için. Ne kaldı? 1 kaldı. 1'i indirdim aşağı, 11 etti. 11'de 3 3 kere. 3 kere 3 9 çıkarıyorum. 2 kaldı. 1'i aşağıya 21. 21'de 3 ne yaptı? 7 kere. 7 kere 3 21 çıkardım 0 0. Bakın aynı sayıyı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi bir de burada yine kısa yoldan çarpma yapacağım. Bakın dikkat edin. Hemen 2 kere 8 16. 1 2 3 tane 0 var. 3 tane 0'ı yanına yaptım. Şimdi ben de şöyle yapıyorum. 16.000'i ne yapıyorum? 20'ye böleceğim. Hemen bu sıfır bu sıfırı götürdü dedim. Diğer işlemleri yapacağım. 1'de 2 yok. 16'da 2. 8 kere 2 16. 16'mı yazdım, çıkardım 0 0. Burada 2 tane 0 kaldı. Burada 2 tane 0 ne yapıyorum ben? Hemen buraya yerleştiriyorum. Bu da bölmede bir kural diyelim. Bunu da anlamışsınızdır. Şimdi 934'te 28'i 8 kere 4 32 diyor. Elde var 3. 8 kere 3 24. 3 de elde vardı 27, elde var 2. 8 kere 9 72, 2 daha 74. 2 kere 4 8, 2 kere 3 6, 2 kere 9 18 dedim. Topladım. Bu sayıyı buldum. Bu sayıyı da burada ne yaptım? Böldüm. Bölmesini anlatayım yine size.
Şimdi 26'da 28 aradım, yok. 261'de 28 arıyorum. Bakın burada yok, 26'da olmayınca bir sayı daha ekliyorum. 261'de 28 9 kere veriyorum. 10 kere versem ne yapar? Bu 280 eder zaten. Çocuklar hemen kısa yoldan böyle yapabilirsiniz. 10 kere olsa 280 eder ondan çarpımı. Çünkü yanına bir 0 gelir. Bu sayıdan büyük olur. Demek ki 9 kereyi deniyorum. 9 kere 8 72'nin ikisi elde var 7. Elde 7'miz var. Şuraya 7 yazalım. 9 kere 2 18, 7 daha 25. Çıkardım. 11'den 2 çıktı 9 kaldı. Burada 5'ten 5 çıktı 0 kaldı. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. Şimdi burada 9 vardı. Şimdi 9 var. 9'da 28 yok. 5 indim aşağıya. 95. 95'te 28 3 kere. 3 kere 28'in 84 ediyor. Çıkarıyorum. 11 kalıyor. 11'de de 28 yok. Hemen 2'yi de aşağı indim. 112 etti. 112'de 28 4 kere. 4 kere 28'in de 112 diyor. Çarpıyorum. Böyle 0 0'ı buluyorum. Bakın 934'ü yine aynı şekilde bulmuş oldum. Ben de burada. Evet, devam edelim. Devam edelim. Şimdi önce ikisini de uzun yoldan çarpmak zorundayız. 0 yok çünkü. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 0 0 2 ekledik. 4 kere 7 28 dedik. Artık başka çarpacağımız olmadığı için 28 olduğu gibi yazdım. 1 kere 5 5, 1 kere 0 0, 1 kere 7 7 dedim. Topluyorum. 0, 7, 8, 9 yaptı. Şimdi bu sayıyı 9870 sayısını kaça böleceğim? 14'e böleceğim. Şimdi 9'da yok. 98'de 14 kaç defa vardır diyorum. 7 kere olabilir. 7 kere 4 deneyeceğiz. 7 kere 4 28, elde var 2. 7 kere 1 7, 2 daha 9 etti. Çıkardım. 0 0 kaldı. 7'yi indirdim. Bakın yine aynı işlem oldu. Çıkarttım. 0 0 çıktı. 7'yi indirdim. Yine arayamıyorsam ne yapıyordum? Ben buraya bir 0 ekliyordum. Sonra sıfırımızı indik. 70 etti. 70'te de 5 kere diyoruz. 5 kere 4 20. Elde var 2. 5 kere 1 5. 2'den de 7 çıkardım. 0 0 yaptı. Aynı sayıyı bakın bulmuş oldum. Evet, devam ediyoruz. 7'de 3. 7 kere 3 21. Elde var 2. 7 kere 4 28. 2 daha 30. Elde var 3 etti. 7 kere 1 7. 3 daha 10 yaptı. 1 kere 3 3. 4 ve 1. Hemen ne yapayım? Birden bunu sayınca 143 olduğu gibi yerleştiriyorum. 1, 3, 4, 2. Sayım 2431 buldum. 2431'i 17'ye böleceğim. Böldüğüm zaman tekrar 143'ü bulursam sorun yok demektir.
Şimdi 24'te 2'de 17 yok. 24'te 17'yi arıyorum. Bir kere diyorum. 1 kere 7, 7, 1 kere 7, 7. 1 kere 1, 1. Çıkarırsam 24'ten 17'yi çıkarırsam 4'ten 14'ten 7 çıktı. Ne kaldı? 7 kaldı. Burada da 1 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. 7 de yok zaten. Hemen indim sayıyı. 73 etti. 73'te de 4 kere veriyorum. 4 kere 7. 7 kere 4. 28 ediyor. Elde var 2. 4 kere 1 4. 2 daha 4 6. 68 sayısı etti. 13'ten 8 çıkarsa 5 kalır. Burada da 6 kalmış oluyor. 6'dan 6 çıktı. 0 kaldı. Böylelikle 5 buldum. 1 indiriyorum artık aşağıya. 51 etti. 51'de de 3 kereyi veriyorum. 3 kere 7 kere 3 21. Elde var 2. 7 kere 1 7. 3 kere 1 3. 2 de elde 5 yapıyor. Çıkardım 0 0 bulmuş oldum. Böylelikle 143'ü de böylelikle bulmuş oldum. Şimdi bir işlemimiz daha var. Bunu da yine kısa yoldan yapıyorum. Sıfırları görmezden geliyorum. 2 kere 6 12. Elde var 1. 2 kere 2 4. Bir de elde 5. 2 kere 4 8. 1 2 1 2. Sayı 2 tane sıfır ekledim. 85.200 etti. 85.200'ü buraya yazdım. Kaça böleceğim? 200'e böleceğim. Bakın hemen burada 2 sıfır var. 2 sıfırı götürttürdüm. Geriye 852 2'ye böleceğim. 8'de 2 4 kere 4 kere 2 8 diyorum. Çıkarıyorum. 0 kaldı. 5 aşağı 5'te 2 2 kere 2 kere 2 4 etti. Çıkardım. 1 kaldı. Ondan sonra 1 de yok. 2 indirdim aşağı. 12'de 2 de 6 kere. 6 kere 2 12 çıkarıyorum. 0 0 426'yı da bakın burada bulmuş oldum. Böylelikle bölme ile çarpma arasında bir ilişki olduğunu, toplama ile çıkarma birbirinin tersi olduğu gibi bölme ile çarpma da birbirinin tersi diyebiliriz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.